Kara mürver faydaları grip süresini kısaltır.
Vücuda giren
Virüs ve bakterileri en kısa sürede yok etmek gerekir. Bunun için doktorun önerdiği ilaçlardan ve bitkisel tedavi yöntemlerinden faydalanılır. Bitkisel destekler arasında kara mürver yer alır. Ayrıntılı bilgiye geçmeden önce, kanalımıza abone olup, videoyu beğenip, yorum yapmayı unutmayın. Hazırsanız, başlayalım. Cilt hücrelerini yeniler. Kara mürver pek çok şekilde tüketilir. Bunlardan biri de kara mürver özü içmektir.
Eğer
Kara mürver özünü suyla karıştırıp ya da her sabah bir tatlı kaşığı ölçüde tüketirseniz hücrelerin yenilenmesini hızlandırır. Kara mürver özü faydaları sayesinde cilt hücrelerinin sağlığı korunur ve yaşlılık izleri kamufle edilir. Daha genç bir görünüm sağlanır. Gebeliğin sağlıklı ve güvenli geçmesini sağlar. Kara mürver şurubu içerek gebeliğin daha güvenli geçmesine destek olabilirsiniz. Hamileliğin ilk 3 ayında tüketilen kara mürver şurubu sayesinde, düşük riskini ortadan kaldırabilirsiniz. Bu şurupta bulunan C vitamini, bebeğin rahim içinde tutunmasını kolaylaştıracaktır. Bağırsak parazitlerini temizler. Bağırsak rahatsızlıklarında kara mürver çayı içilmesi önerilir. Bu çay sayesinde bağırsaklarda oluşan parazitler kısa sürede temizlenir. Karın ağrısı ve ishal gibi şikayetleriniz varsa gün içinde kara mürver çayı içerek bu problemleri ortadan kaldırabilirsiniz. Metabolizmayı hızlandırır. Kara mürver antioksidan bir meyvedir. Tüketildiği anda metabolizma hızını yükseltir. Metabolizmanızda duraklama meydana gelmişse kara mürver çayı ya da şurubu ölçülü şekilde tüketilmelidir. Bağırsak hareketliliğini sağlayarak sindirim faaliyetlerine destek olur.
Bağışıklık
sistemini güçlendirir. Kara mürver B ve C vitaminleri açısından oldukça zengin bir meyvedir.
Bağışıklık
sisteminin güçlenmesi adına düzenli olarak tüketilmelidir.
Enfeksiyonları,
bakteri ve virüsü vücuttan uzak tutmak için gerekli olan vitaminleri barındırır. Edinilen bilgilere göre bu vitaminli meyve, gribal enfeksiyon süresini kısaltır. Saç köklerini besler. Yüksek oranda vitamin içeren kara mürver, saç sağlığını koruma görevine sahiptir. Saçlarda dökülme ve kopma, cansızlık gibi sorunlarla karşı karşıya olanlara önerilir. Kas ve kemik sistemini kuvvetlendirir. B vitaminlerine ve C vitaminine sahip olan kara mürver, iskelet yapısının korunmasına destek olur. Kas ve kemik gelişimini hızlandıran, kemikleri güçlendiren bir özelliğim vardır. Kan değerlerini yükseltir.
B
vitaminlerinin pek çoğuna bünyesinde yer veren kara mürver, kansızlık sorununu çözmek isteyenlere önerilir. Yorgunluk ve uyku problemi yaşıyorsanız kan değerlerini yükseltmek için kara mürver çayı ya da şurubu tüketebilirsiniz. Vücut ağrılarını dindirir. Ağrı kesici ilaçları kullanmak istemiyorum, bitkisel bir öneri istiyorum diyenlere kara mürver özü, çayı ve şurubu tavsiye edilmektedir. Vücudunuzda oluşan ağrıların kısa sürede dinmesi için kara mürver çayını ya da şurubunu düzenli olarak içmelisiniz. Ağız ve diş sağlığını korur. Kara mürver ekstresi ya da şurubu içenlerin ağız içi sağlığı korunmaktadır. Diş çürümesi, ağız kokusu gibi sorunları için kara mürverden faydalanabilirsiniz. Düzenli olarak kara mürver çayı ya da şurubu içenlerin ağız içi enfeksiyonu ya da diş eti iltihaplanması gibi sorunlarla karşılaşma riski düşer.
Kanalımızda yer alan bilgiler, tavsiye niteliğindedir, mutlaka bir doktor kontrolünde görüş aldıktan sonra denenmelidir. Videomuzu faydalı bulduysanız, beğen butonuna basıp yorum yaparak, daha çok kişinin faydalanmasına yardımcı olabilirsiniz. Güncel videolarımızı takip etmek için, abone olup, bildirim zilini açmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.